Nasip etti, lütfetti. Bu, bugün de e, milletvekili arkadaşlarımızla beraber e, burada e, yapılan anma törenine katılmak üzere geldik ve Türkiye'nin görüşlerini orada uluslararası camiayla da paylaşma imkanımız oldu. Gerçekten son derece duygusal bir tören bu aslında. E, yaklaşık sekiz bin üç yüzü aşkın bir e, kişi bugüne kadar defnedildi. Her sene e, kemikler eşleştiriliyor, isimleri tespit ediliyor, kimlikleri tespit ediliyor ve burada bir cenaze namazı e, kılınıyor. Yani yıllardır ailesinin kemiklerini bulamamış olan insanlar e, gerçekten onların kemiklerine kavuşmuş olmakla birlikte gördüğünüz gibi cenaze töreni yapıyorlar ve kabirlerde definleri gerçekleştiriyorlar. E, bu Srebrenica insanlığın en büyük ayıplarından birisidir. Bu e, akü fabrikasında insanlar Birleşmiş Milletler tarafından buraya toplanmış. Burası güvenli bölge diye toplanmış ve maalesef sonra Sırplar basınca terk edip adamlar gitmişler ve burada insanlar e, çok ağır bir soykırıma tabi tutulmuşlar. Ayrıca köylerde, kentlerde kaçış yolları da e, Boşnakların kesilerek onların e, katledilmesi, onların çukurlara diri diri gömülmesi gerçekleşmiş. Sonuçta işte sekiz bin üç yüzü aşkın kişi cesetleri bulundu ve defnedildi. Ama hala bine yakın insanın kayıp olduğunu biliyoruz. Bu insanlık tarihinin en büyük suçlarından birisidir. Batı'nın gözü önünde, dünyanın gözü önünde gerçekleştirilmiştir. Görmediler, duymadılar, müdahale etmediler, edemediler. E, bu bütün insanın ayıbıdır. E, ama geçtiğimiz yıl, aradan yirmi dokuz yıl geçmiş olmasına rağmen e, siyasi bir sorumluluğu ülkeler üstlenerek e, bu soykırımı anma günü olarak on bir Temmuz'u ilan ettiler. Ve ne yazık ki orada da bütün ülkeler değil, sadece seksen dört ülke buna e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda evet dedi. E, biz Türkiye olarak ilk andan itibaren bu soykırımın unutulmaması, unutturulmaması için her türlü gayretimizi ortaya koyuyoruz. Buradaki soykırım müzesi de biliyorsunuz TİKA tarafından yapıldı ve bugün açılışı gerçekleştirildi. E, biz her zaman Boşnak kardeşlerimizle beraber olacağız. Demin içeride yaptığım konuşmada da ifade ettiğim gibi aslında Auschwitz, Srebrenica ve Gazze üçü modern zamanların en büyük insanlık suçlarının işlendiği soykırımlardır. E, maalesef bazıları Auschwitz'teki soykırıma e, bir şekilde tepki gösterenler Srebrenica'yı görmezler. Hele hele bugün Gazze'yi hiç görmezler ve duymazlar. Bunun bir çifte standart olduğunu, bir ikiyüzlülük olduğunu, her türlü soykırıma karşı bütün insanlık aleminin ortak mücadele etmesinin şart olduğunu her platformda söylüyoruz. Az evvel buradaki oturumda da dile getirmeye çalıştık. Ben tekrar Boşnak kardeşlerimize bu şanlı direnişleri, bağımsızlıkları Giden yoldaki bu büyük mücadeleleri dolayısıyla tebrik ediyorum. Bosna Hersek'in kurucu lideri, bilge lider Ali İzzetbegoviç'i bir kez daha rahmetle anıyorum. Özellikle soykırım konusunda söylediği, sakın ha soykırımı unutmayın, unutulan soykırım tekrarlanır. Adeta bize ders verir gibi söylediği bir sözdür. İnşallah Srebrenitsa'yı, Gazze'yi unutmadık, unutturmayacağız, hiçbir şekilde unutturmayacağız. Şimdi e, bugün burada gördüğünüz uluslararası camianın mensupları burada. İçimden şu geçti ve öyle olacağına da yürekten inanıyorum. Bir gün, çok yakın zamanda bir gün Gazze'deki soykırımda uluslararası camia tarafından soykırım olarak kabul edilecek ve kınanacak ve belki Gazze'deki e, kurbanların anılmasıyla ilgili de Birleşmiş Milletler'den kararlar çıkarılacak. İnsanlığın aklını başına toplaması lazım. Böylesine ağır insanlık suçlarına giden yolların önünün kesilmesi ve çifte standartlı davranışlarının da önlenmesi gerekiyor.
Efendim, soykırım şehitliğinden vermiş olduğunuz bu katkılar için teşekkür ederim. Malumunuz e, Türkiye gündemi de oldukça hareketli. E, terörsüz Türkiye için komisyon ne zaman kurulacak? Partilerin talepleri size iletildi mi efendim?
Şimdi e, bu süreç e, başlangıcından itibaren e, planlandığı gibi gidiyor. Önce İmralı'nın açıklaması, arkasından örgütün bu karara uyacağını ilan etmesi e, ve arkasından da mecliste bir e, sürecin başlayacağı, başlaması öngörülmüştü. Eş zamanlı olarak da meclis süreci başlamadan önce e, örgüt elindeki silahları e, bir şekilde teslim edecekti. Bugün aynen planlandığı gibi e, Kuzey Irak'ta ilk adımı gerçekleşti. E, ama bu bir süreç. Daha çok silah var, çok toplanacak süreç var. Mühim olan silahların bir daha hiçbir şekilde ele alınmamak üzere silahlı e, dönemin sona erdirilmesidir ve terör örgütünün kendisini lağvettiğini pratik olarak göstermesidir. E, bunun, bununla birlikte e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyonla ilgili de çalışmalarımız hemen hemen tamam gibi son noktaya geldik. Önce partilerin grup başkan vekilleri, önce başkanları ziyaret ettim, ardından grup başkan vekillerini, arkasından onlardan görüşlerini yazılı olarak istedim. E, yazı dün geçen hafta sonu itibariyle e, bu yazılı görüşler bize bildirildi. Şimdi önümüzde komisyonun ismi, nasıl teşekkül ettirileceği e, ve kaç kişiden oluşacağı, çalışma prensiplerinin ne olacağı e, ve hangi konuları öncelikli olarak ele alacağı e, tespit edeceğiz ve ona göre yolumuza devam edeceğiz. Bu komisyon, şunu bir kere daha altını çizmek isterim ki, komisyonun bir numaralı meselesi Türkiye'de silahların bırakılması ve terör örgütünün feshedilmesiyle ilgili süreci Türkiye Büyük Millet Meclisi adına takip etmek, millet iradesi adına takip etmektir. Bu süreçte belki bir takım yasal düzenlemeler gerekirse o yasal düzenlemelerin hazırlanacağı yerde komisyondur. Ama komisyon yasalaşmak üzere bunu tabii Meclis Genel Kurulu'na gönderecek. Her şey güzel gidiyor, iyi niyetli bir şekilde e, gidiyor. Ümit ederim ki bu süreçte herhangi kötü niyetli çevrelerin, iç ve dış çevrelerin provokasyonlarıyla karşı karşıya kalmayız. E, Türkiye'de terör bitsin isteyen herkesi bu sürece destek vermeye davet ediyorum. yüz yıllık cumhuriyetimiz elli yılı terörle geçmiş. kırk binin üzerinde insanımız ölmüş. Türkiye'nin iki trilyon doların üstünde maalesef bu konuda terörle mücadelede kaybı olmuş. Alternatif maliyetlerle birlikte. E, Türkiye'nin ayaklarındaki bu prangaları artık kaldırıp atacağız. Bunun için bütün siyasi partileri, bütün e, bu konuda fikri olan herkesi e, göreve davet ediyorum. İyi niyetle, samimi, açık, şeffaf bir şekilde bu süreci yürüteceğiz. Şunu da çok net ifade etmek isterim. Bu süreç hiçbir partinin tek başına meselesi değildir. Bu süreç bütün Türkiye'nin meselesidir. Bu süreç sonunda başarıya kavuşacak. Eğer bu süreç başarılı olursa da bir parti ya da iki parti kazanmış olmayacak. Bütün Türkiye başarılı olmuş olacak. Herkesin bu bilinçle hareket etmesi, üniversitelerimizin, S T K'larımızın, fikri olanların bu sürece destek vermesini temenni ediyorum.
Bu konuyla alakalı son olarak e, MİT Başkanı Sayın İbrahim Kalın'la bir araya geldiniz. Sizce bugüne kadar bu süreç nasıl yönetildi?
E, gayet e, güzel bir şekilde, iyi bir şekilde gidiyor. Tabii çok hassas bir süreç. E, dediğim gibi sağdan soldan karışmak, müdahale etmek isteyenler olacak. Süreci zehirlemek isteyenler olacak. E, ana fikrimiz nedir? Türkiye'de bir daha terörün dirilmemek üzere tarihin geçmişine gömülmesidir. Ana fikrimiz nedir? Bu memlekette Türklerin, Kürtlerin, Alevilerin, Sünnilerin seksen beş milyonun kardeşliğini, birliğini, beraberliğini temin etmektir. Ee, bunun dışında kimse herhalde bu olmasın diyemez. Olmasın e, diyemeyeceğine göre herkesin kollarını sıvaması, elini taşın altına koyması ve gerçekten bu süreci yüz akıyla hep beraber e, tamamlamamız gerekiyor. E, bütün e, e, geçen dönemle hiçbir şekilde kıyaslanmayacak şekilde bütün kamu kurum ve kuruluşları üzerine düşen sorumluluğu büyük bir titizlikle yapıyor. Ee, özellikle Milli Eğitim, Milli İstihbarat Teşkilatı bu e, süreçte fevkalade hassas bir şekilde süreci yürütüyor. E, ama sonuçta e, kararların alınması ve sürecin siyasi olarak yürütülmesi siyasi iradenin işidir. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu konuda e, milletin, milli iradenin tecelligahıdır. Orada bunları müzakere ederek şeffaf bir şekilde sonuçlandırmak bizim vazifemiz.
Çok teşekkürler.
Çok, ben çok teşekkür ediyorum.
Yayınımıza vermiş olduğunuz katkılardan dolayı da çok sağ olun.
Sağ olun. Bizim buradan e, bu Şüheda yurdu ve bu güzel e, her birisi burada yatanların hepsi şehit. Bu kadar şehidin olduğu bir kabristandan onların ruhaniyetine sığınarak e, bütün Boşnak milletine e, başarılar diliyorum. Bütün milletimize e, hayırlı, e, gerçekten güzel, başarılı işler diliyorum. Cenab-ı Allah İslam ümmetini e, her türlü zorluklardan kurtarsın. Barış içerisinde, huzur içerisinde, refah içerisinde e, dünyanın önder ve öncü milletleri olmayı bütün ülkelerimize nasip etsin. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet, peki çok teşekkürler. Allah razı olsun. Siz, siz uzattınız, siz T R T Avaz mısınız?
Geç kaldım, evet.
Evet.